Artık ben şah oldum. Volkan da vezir oldu. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Volkan?
Valla Ayça hiç hayatımda vezir olmayı düşünmemiştim. Bugüne kısmetmiş.
Evet. İşte Medipol bize beklemediğimiz şeyler sunabiliyor bu şekilde.
Hayat.
Merhaba arkadaşlar. İstanbul Medipol Üniversitesi'ne hoş geldiniz.
Bugün sizlere İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi'nde bir günümüzü göstereceğiz.
Biz kendimizden biraz bahsedelim. Ben Zeynep Ayça Yüksel, Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler 3. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Ben Volkan Eren. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi'nde Psikoloji İngilizce okuyorum. 3. sınıfım.
Bugün hava çok güzel olduğu için sizler de bahçede konuşmak istedik hep beraber.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlarımız vakit geçiriyorlar şu an bahçemizde. Hava o kadar güzel ki bence bu fırsatı kaçırmadılar. Sabah dersin var mıydı Volkan?
Vallahi saat 10'da başladı. İşte saat 12.30 gibi bitti. Buradayız şimdi seninle birlikte.
Benim de vardı sabah dersim. Sonra dedim ki bugün vlog çekmemiz gerekiyor bizim ve buraya geldim. Bugün hava gerçekten çok güzel ve herkes dışarıda. Bahçemiz yeni açıldığı için herkes bu bahçenin tadını çıkarmaya çalışıyor. Hadi satranç oynayalım mı?
Vallahi harika olur, hadi gel.
Hadi gel. Geldik. Şimdi peki bir şey diyeceğim. Beyaz mısın, siyah mı?
Vallahi ben siyah olacağım. Sen hep beyaz ol Ayça.
Tamam.
Kalbin gibi hep beyaz olsun.
<laughs> Bizim üniversitemizde gerçekten burası çok böyle sosyalleşme alanıdır.
<laughs> Oynamayı biliyorsun değil mi?
Tabii ki biliyorum oynamayı. Bunu bir hakaret olarak sayarım bu arada. Bizim vezirimiz olmadığı için şu an Volkan vezir yerine geçti arkadaşlar.
Maalesef arkadaşlar. Ayça senin de şahın yok. Şah olmak ister misin?
Evet, benim de şahım yokmuş.
Gel.
Ben de şah olacağım ama şu an kendimi çekemiyorum. Evet arkadaşlar, benim şahım yokmuş, onun da veziri yokmuş. Çünkü onlar boyanıyorlarmış. Artık ben şah oldum, Volkan da vezir oldu. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Volkan?
Valla Ayça hiç hayatımda vezir olmayı düşünmemiştim. Bugüne kısmetmiş.
Evet. İşte Medipol bize beklemediğimiz şeyler sunabiliyor bu şekilde.
Hayat.
Arkadaşlar biz vezir ve şah olma görevinden artık istifa ediyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Buraya kadar nasip değilmiş. Onlar boyansın, biz yine geliriz zaten.
Gel gel.
İstersen biraz bölümlerden bahsedelim fakültemizdeki.
Çok güzel olur. Bizim fakültemizde siyaset bilimi ve kamu yönetimi,
Türkçe ve İngilizce.
psikoloji ve senin bölümün.
Türkçe ve İngilizce. Siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, Türkçe, İngilizce.
Harikasın.
Ben bursluyum zaten.
Aa, kaç burslusun?
%50 bursluyum. Merhaba. Aa, nasılsınız? İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlarımızı gördük de bahçe böyle bir alan işte.
Heyecanlandık.
Çok heyecanlandık. Ben gösterelim.
Aa, dur gel çiçekleri de gösterelim.
Sen de burslu muydun bu arada?
Harikalar. Ben de %50 bursluyum. Bir de burayı Medipol Üniversitesi'ni yazarken YÖK'te sıralamalarda sadece Medipol Üniversitesi'ni yazdığımızda ekstra bir burs kazanıyoruz.
Aa, ne kadar güzel. Aa, bir dakika, ben de öyle yaptım zaten. Benim hafızam çok kötüdür bu arada arkadaşlar.
Aa Ayşe çok, çok balık gibisin.
Çok gerçekten öyle.
Bak gel, güllerimiz de varmış zaten burada, gel.
Bahçe yeni ektiler zaten. O yüzden çok güzel gözüküyor, evet.
Bayağı iyi oldu ya.
Bahçede dolaşıyorken hocalarımızın söyleşisi olduğunu fark ettik. O yüzden oturup şu an onu dinliyoruz.
Çok güzel oldu lan. Çok güzel oldu.
Bahçe açıldığından beri böyle interaktif etkinlikler çok oluyor. Hatta şu alanda, gösterdiğim alanda genelde oyunlar yapılıyor.
Bahçede vakit geçirdik ve çok güzeldi. Keyifli bir söyleşiydi bizim için. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi arkadaşlar psikoloji laboratuvarlarını göstermek istiyorum size. Direkt oraya doğru gidelim Ayça. Sonra da bir kahve içelim.
Tamam.
Ne dersin?
Çok iyi olur. Bayağı iyi olur.
Aynen aynen, bayağı iyi olur.
Biz çok seviyoruz. Ve okulumuzda bir sürü kahve seçeneği var. En sevdiğim özellik. Bazı arkadaşlar, ben değil. Bazı arkadaşlar sırf böyle kahve için, böyle kahve içmek için gelmek isterse öyle seçenekler de var. Ben değil. Sen öyle misin?
Ben çalışıyorum Ayça.
Ben de çalışıyorum. Bugün kalabalık bir gün ya. Ne dersin Volkan?
Yes.
Şu anda aslında diş hekimliğinin oradayız. Psikoloji laboratuvarına giderken buraya biraz sıvıştık. Tamam, şimdi gidelim. Burada bulunmamız belki yasaktır. Şimdi biz psikoloji arıyorken buraya denk geldik. Ne düşünüyorsun?
Okulumuzun birçok farklı laboratuvarı varmış.
Bizi çok ilgilendirmiyor burası.
Bunları keşfediyoruz şu an.
Evet, hadi gidelim. Geldik.
Evet arkadaşlar, şurası psikoloji laboratuvarı. Şurası da klinik psikoloji uygulama birimi. Şimdi sizlerle birlikte psikoloji laboratuvarına girelim istiyorum. Ama giremiyorum. Heh, girdim. Buyurun.
Bu şekilde. Peki burayı ne için kullanıyorsunuz?
Ya burada genellikle lisans da okuyor olsak, yüksek lisans da okuyor olsak araştırmalarımızın datalarını burada toplayabiliyor. Araştırmalarımız üzerinde burada çalışıyor olabiliyoruz. Hatta geçenlerde resim de yüklediler. Oradan da bakabiliyoruz.
Teşekkürler. Şimdi laboratuvardan çıktık. Bir tık aç gibiyim ben.
Aa, ben de aç gibiyim.
Kahveyi iptal mi ediyoruz yani şu an?
Bence kahveyi sonra içelim, bir yemek yiyelim. Gel yemekhaneye gidelim.
Tamam. Yemekhane. Tamam, hadi gidelim.
Aynen.
Okulumuzda yemekhanemiz var. Şimdi biz oraya gidiyoruz. Ama aynı zamanda yemek yiyebileceğimiz farklı yerler de var. Bunu kahve almaya gittiğimizde size gösteririz. Burası bizim yemekhanemiz. Çok geniş ve ferah bir alanı var. Yemekhanenin girişinde şu şekilde el yıkama yerleri var. Aynı zamanda...
Evet. Aynı zamanda biz de yıkayalım Ayça, gel.
Hadi gel. Bugün menüde ne var acaba?
Gel bakalım.
Böyle su bardaklarımız var. Suyumuz masaların üstünde duruyor zaten. Oo, güzel gözüküyor.
Çorba.
Yok istemiyorum. Teşekkür ederim.
Nedir, ne yemeğidir bu?
Patates yemeği mi o?
Bunu yiyemeyeceğim büyük ihtimalle.
Burası da bizim salata barımız. Yersin yersin. Ben sana güveniyorum. Tatlımız var.
Evet, al bakalım.
Bana kötüsünü mü verdin bak? Evet, yemeğimizi aldık. Bugün yemekhane biraz boş. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi gidiyoruz. Gel benimle.
Nereye gidiyoruz Ayça?
Fakültemizi gezmeye gidiyoruz.
Haydi gidelim.
Burası bizim notlarımızı çıkardığımız yer. Herhangi bir sınavdan önce gelip burada notlarımızı çıkartabiliyoruz. Aynı zamanda burada bizim erişmek istediğimiz notlar da var. Hocalar buraya bırakıyor zaten. Bu şekilde. Girelim mi acaba? Belki rahatsız olurlar.
Ayça diyorum ki girişe çıkalım yavaştan.
Evet, daha şeyden çıkarız, tamam.
Aynen aynen. Bir de artık bir kahve içme vakti geldi. Yemeğimizi yedik.
Kesinlikle katılıyorum buna. Aa, bu arada gel oyun alanlarımızı gösterelim. Burada bizim oyun alanımız var. Yani çok böyle öğrencilerimiz sıkıldığında buraya gelebiliyorlar. Aynı şekilde burada da Medipol'ün store'unun bir...
Bir de bunun 3. katta zaten şey olması gerekiyor.
Evet, store'u var zaten Medipol'ün.
Yeri olması lazım, evet.
Burası vitrini. Bu şekilde arkadaşlar. Hadi gel kahve almaya gidelim.
Hadi gel gidelim. Devam edelim, buyur.
Şimdi sizi harika bir yere çıkarıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Bizim gizli bahçemiz. Asıl girişimiz.
Heyecan var mı Ayça?
Çok var. Hazır mısınız?
Aha, hadi.
İşte burası. Medipol'ün Medipol olduğu yer. Bizim girişimiz, çıkışımız, ana bahçemiz. İşte burası. Ve buraya bayılıyorum ben şahsen.
Ya girişte zaten çok bayağı güzel bir girişe giriyoruz. Çok hoş değil mi ya?
Kesinlikle.
Ben bayağı seviyorum burayı.
Ve yağmurlu havalarda burası böyle çok hani böyle o kadar güzel bir havası oluyor ki girişinizde sanki böyle kendimi nereye geldim ben ya gibi hissediyorsunuz. Hadi girelim, kahve içelim.
Değil mi?
Size buraya da göstermek istemiştik.
Devam.
Bizim burada aynı zamanda etkinliklerimiz oluyor. Kulüp için biz burada etkinlikler yapabiliyoruz. Ben mesela Model United Nations Kulübü'nün YK'sındayım şu an. Belki biliyorsunuzdur az çok. Kulüplerimiz çok aktif çalışıyor zaten. Ve biz her sene en az bir MUN yapıyoruz. Onun konferansını düzenliyoruz burada ve çok keyifli geçiyor. Okulumuz zaten bizim her kulübümüze belli imkanlar sağlıyor maddi manevi. Biz de bunu yaşatmaya çalışıyoruz bu şekilde. Çok aktif. Arkadaşlarımız afiş asıyor. Burası bizim ortak alanımız. Yemek yeme yerleri, kahve içme yerleri burada bulunuyor. Ne dersin?
Vallahi güzel bir kahve içerim derim.
Evet, şimdi kahvemizi aldık ve ortak alana geçtik oturmak için. Nereye oturalım sence?
Ama şurada güneş kenarına oturabiliriz. Evet arkadaşlar, sizlerle biraz kahve sohbeti yapalım istedik.
Evet. Kahvelerimizi de aldık. Biraz dinlenelim.
Sizler de hazırlayın kahvelerinizi, konuşalım. Ne dersin Ayça?
Kesinlikle.
Şimdi Medipol Üniversitesi'nin sağladığı olanaklardan bahsettik ama biraz da açmak lazım diye düşünüyorum.
Katılıyorum.
Sen buraya nereden geliyordun?
Ben Ali Beyköy'den geliyorum, Avrupa'dan geliyorum ama gerçekten çok kolay gelmem. Mecidiyeköy'den tek vesait buraya. Zaten Mecidiyeköy'de bizim metromuz var. Oradan tek vesayitle buraya geliyorum.
Değil mi? Değil mi?
Eğer köprüde trafik yoksa çok kolay geliyorum yani. Sen nereden geliyordun?
Ben de Avrupa yakasından geliyorum. Küçükçekmece'den geliyorum ben de arkadaşlar. Direkt orada metrobüse biniyor.
Mecidiyeköy, Mecidiyeköy'den de tek vesayetle burada oluyorum yani.
İkimiz de karşının taksisiyiz demek ki. Ama zaten bizim okulun konumu direkt köprünün dibinde olduğu için herhangi bir yakada olsanız direkt çok kolaylıkla gelebiliyorsunuz yani.
Evet, evet. Çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz buraya. Yani Anadolu yakasından gelen, burada Ümraniye'de oturan ve diğer bölgelerde oturan birçok arkadaşım buraya çok rahat bir şekilde geliyor. Bir de onunla birlikte okula geldikten sonra tabii yapacak çok şey var. Biz bugün size elimizden geldiğince göstermeye çalıştık aşağıda, burada. Ama tabii bunlar işin eğlence kısmıydı. Bir de bunun ciddi kısmı var, ders çalışma kısmı var ve okulumuz da yine ders çalışmak için.
Bir kütüphaneye ve fakülte, zaten fakülteye uğrayacağız bu arada. Önce bir dinlenelim dedik hocalarımızı görmeden önce.
Evet.
Kütüphaneye de uğrarız olmadı en son.
Aynen aynen. Hem B2'de hem de 6. katta iki tane, hatta üç tane kütüphanemiz var.
Üç tane kütüphanemiz var.
Tabii bahsettiğimiz kütüphanelerin hepsi Güney kampüsünde olan kütüphaneler.
Evet, kuzeyde de kütüphanemiz var. Hazırlık okuduk biz, beraber okuduk hazırlığı.
Evet evet, aynı sınıftaydık zaten hazırlıkta.
<laughs> Benim hafızam o kadar küçük arkadaşlar, kusura bakmayın. Hazırlığı ben burada yarım dönemde geçtim ama çok keyifli bir hazırlıktı. Covid olmasına rağmen.
Aynen, online olmasına rağmen yaptığımız aktiviteler olsun ya da dersin anlatışı olsun, hocaları olsun bayağı iyiydi yani.
Çok keyifliydi.
Ve İngilizcemizi epey iyi oranda geliştirdi.
Evet, zaten bizim bölümümüz arkadaşlar, İngilizce seçecekseniz kusura bakmayın ama gerçekten belirli bir İngilizce gerekiyor. Onun eğer bir altyapısı oluşturduysanız buradaki hazırlık da size çok yardımcı olacaktır bu konuda. Ondan sonra daha kolaylaşır işiniz.
Evet.
Ama gerçekten gerekiyor şimdi gerçekleri konuşursak. Çünkü hem psikoloji hem siyaset gerçekten zor bölümler.
Ve içinde bulunduğumuz bölümler gereği öğrendiğimiz bilgiler de çok ağır bilgiler oluyor. Onların dilleri de çok ağır diller oluyor. Kelime bakımından olsun, cümle kurumundan olsun.
Essay yazmak olsun.
Evet.
Ben mesela essay yüzünden gerçekten seçmelilerden az kalmadım yani. Hatta gerçekten bu arada bunu şu an vlogdayız diye söylemiyorum. Öğretmenlerimiz çok ilgili ve bir yerde eksik olduğumuzda bunu fark ediyorlar haklı olarak.
Bu hazırlık için. Bir de şey nasıl? Normal bölümünde nasıl gidiyor?
Normal bölümüm de zor. İşte hazırlık hocalarım mesela. 3 yıldır görüyorum ben üst üste hazırlık hocalarımı. O kadar ilgililer yani. Ama gerçekten zorluyorlar bizi.
Sınavlar falan nasıl oluyor?
Sınavlar yazılı olan da var, çok daha seçmeli de var. Değişiyor öğretmenden öğretmene.
Onlar nasıl?
İyi, güzel. Yani bizim en son benim orada Allah bir şükür vizelerim iyi geldi bakalım. Bu dönem umarım hiçbir dersten kalmam. Alttan kaldığım derslerimden bile veriyor gibiyim yani şu an bakalım. Eğer nazar etmezsek.
Aman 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 Ayça, aman Ayça. Bir de hocalardan bahsetmişken ben kendi bölümümün hocalarından da biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü her biri alanında gerçekten mükemmel ve başarılı insanlar. Yani bize dersler veren hocalarımızın her biri ülkemizde yetişmiş ender insanlardan birileri.
Kesinlikle. Evet.
Onunla birlikte sınavlarımız bizim psikoloji sınavları arkadaşlar.
Yani hocadan hocaya biraz zor oluyor tabii. Şey diyemeyeceğim yani. Hani yani dersi bir kere gelip ben bu dersi geçerim kafasıyla düşünürseniz hiç olmuyor yani.
Çok kolay diyemeyiz yani. Öyle olmuyor. Gerçekten olmuyor. Özellikle bakın size bir trick vereyim. Öğretmeniniz size, hocanız, profesörünüz size diyorsa ki arkadaşlar gerek yok gelmenize, gerek yok demezler tabii de. Hani devam zorunluluğu yok diyorsa o derse gidin bakın, benden size tavsiye. O derse gidin arkadaşlar.
<laughs> Ya da benim en büyük problemim şeydi. Eğer bir hocanız arkadaşlar burası önemli değil çalışmasanız da diyorsa çalışacaksınız arkadaşlar.
Oraya çalışın arkadaşlar kesinlikle.
Orası önemliymiş. Çünkü biz bunu, yani benim bütün sınıf arkadaşlarıma sorabilirsiniz. Bu yıl bunu çok güzel yaşadık. Çalışmayın dediği bir bölümden 2-3 tane soru geldi. Böyle küçük sürprizler olabiliyor sınavda. O yüzden çalışıyoruz derslerimizi.
<laughs>
Bir de şey var, bir hikaye anlatmak istiyorum. Hazırlık ve İngilizce ile konuştuk ya, aklıma geldi.
Evet.
Şimdi bu arkadaşım alttan alıyor dersi. Alttan aldığı derste bu sınavlarımız, bir hocamızın hazırladığı sınavlar açık uçlu oluyor. Açık uçlu olduğundan dolayı yani gene kitapla birlikte girebiliyorsun sınava. Ama yine de o kitaptan bulmak kolay olmuyor yani.
Evet. Açık ya, open book sınavları gerçekten en zoru oluyor.
Yani öyle şey olmuyor. Open book olduğu için daha da bir zor oluyor.
Bütün kaynaklarınızda ben son 74 aldım. Kaynaklar elimdeydi. Bütün kitaplar elimdeydi. 74 aldım. Allah'a bir şükür. Ben yine çok okeyim yani bu nota kesinlikle.
Çok iyi. Arkadaşım çalıştı, çalıştı, çalıştı. Alttan verdiği için de dersi geçmek için aşırı çalıştı arkadaşlar. Ve hikayenin sonunda olan şu ki sınav baya kötü geldi. Kaldı dersten yine.
Nasip.
Nasip. Sonra hocaya mail attı. Hocam dedi ben epey çalıştım. Yani bu kadar çalışmamın sonucu bu mu? Ve hocanın maili, bu arada hocalarımız hızlı maillere döner. Bu çok önemli.
Evet, bunu da söyleyeceğiz.
<laughs> Hızlı bir şekilde mailine döndü ve şunu söyledi. İşte arkadaşımın adını söyledikten sonra evet çok çalıştığım belli oluyor ama İngilizcen o kadar iyi değil dedi.
Böyle açık sözlüdür hocalarımız.
Ve böylelikle güzelim sınav <laughs> gidiverdi.
Seneye verir, bir şey olmaz ama bu konuda çok katılıyorum. Mesela işte staj yapmamız gerekiyor bizim bölümümüzde. Ben staj için son anda, yani yaz tatilinin bitmesine bir ay 10 gün var. Benim 10 gün içinde buldum ve 10 gün içinde benim bütün evrakları halletmem lazım. O kadar hızlılar ki gerçekten bizim bütün staj ekibi, bizim fakülte, hani mail atıyorum ve karşımda gerçekten beni önemseyen bir muhatap var.
Evet, evet.
Bu gerçekten çok önemli bir durum.
Evet, evet.
Öğretmenlerimiz de aynı şekilde. Siz onlara ulaştığınız zaman sizi gerçekten değer verip bu konuda uzmanlaştırıp o şekilde dönüyorlar size.
Ya bir emek ve çaba gösterdikten sonra bütün hocalarımız burada bize destek vermek için gerçekten çok çırpınıyorlar yani.
Kesinlikle.
Bunun hakkını yiyemeyeceğim.
Evet, katılıyorum.
Değil mi?
Arkadaşlar, fakültemize de gelmiş bulunmaktayız.
Merhaba.
Burası İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Sekreterliği ve hocalarımız buralarda bulunuyor. Hocalarımızla iletişime geçmek istediğimiz zaman, onlara soru sormak istediğimiz zaman arkadaşlar, web sitesinde belirtilen saatlerde hocalarımızın yanına gelip onlara sorular sorabiliyor. Onlarla iletişime çok rahat bir şekilde geçebiliyoruz departmanda.
Kesinlikle.
Bugün elimizden geldiğince arkadaşlar size okulumuzun içinden görseller sunmaya ve bilgiler vermeye çalıştık.
Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar.
Evet, bize vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bizim artık gitme vaktimiz.
Evet, sizi aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.